Merhabalar sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi bir Eylül TUS sonuçlarının herkes için seveceği, mutlu olacağı, emeklerinin karşılığını alacağı güzel sonuçlar getirmesini diliyorum. Bugün Ankara TUSDATA stüdyolarında TUS dördüncüsü Doktor Gençay Karanlık'la birlikteyiz. Hoş geldin Gençay'cığım.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Önce seni tanıyabilir miyiz Gençay'cığım?
E, tabii ismim Gençay Karanlık. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesinden bu sene mezun oldum. Eylül ayındaki uzmanlık sınavına da temel bilimlerde dört, klinik bilimlerde yedinci oldum.
Evet.
Bu şekilde.
Ee, bir önceki sınavla bu sınav arasını nasıl değerlendirdin Gençay'cığım?
Şöyle oldu hocam. Şimdi ben Mart sınavında temel bilimleri yine kendimce iyi şekilde yapmıştım aslında. Klinik bilimlerde sorun yaşamıştım. Onun da temel sebebi bence o zaman için henüz yeterince soru çözmemiş olmamdı.
Evet.
Soru eksiğim olduğu barizdi yani.
Evet.
Ben de bu açıdan öncelikle e, yan dal soruları, daha sonra klinisyen, meditus, vaka soruları gibi işte denemeler, zaten yeterli kaynaklar.
Evet.
Çok sayıda soruları çözerek açıkçası soru ağırlıklı bu sefer çalışarak evet, klinik bilimlerde bu sınavda faydasını gördüğümü söyleyebilirim çokça.
Soruyla telafi ettin eksiğini. Evet. Peki TUS çalışmaya ne zaman başladın Gençay'cığım?
TUS çalışmaya klasik ben de beşinci sınıfta dershaneyle beraber başladım.
Evet.
İlk başlarda şunu söyleyebilirim. Hani ilk haftalarda çok fazla randıman alamayabiliyorsunuz o hafta sonu işlenen dersi tekrar ederken.
Bir ısınma dönemi oluyor.
Elbette tabii ki. Yani bir kondisyon kazanmanız lazım gerçekten.
Mutlaka.
Haftalar ilerledikçe arkadaşlar çok fazla panik yapmasın ilk haftalar için. O oturuyor siz düzenli şekilde çalıştıkça.
Evet.
Ve hem bu sefer iyi şekilde yetiştirmeye, daha etkili okumaya ve TUS sorularını da çözmeye başlıyorsunuz. beşinci sınıfta bence yapılması gereken de o hafta sonu işlenen dersi etkili bir şekilde tekrar edip TUS sorularını da çözmek bu fazlasıyla yeterlidir bence.
Çok güzel. Peki internü nasıl değerlendirdin? Pandemi dönemiyle birlikte de dile getirirsen evet.
Pandemi dönemiyle birlikte. Şimdi hocam Mart ayı gibi pandemi dönemi denk gelmişti.
Evet.
Evlere biliyorsunuz kapandık. Ben de bu süreç zarfında işte hani az önce bahsettiğim o ilk haftalarda çok randımansız şekilde çalıştığım derslerin hızlı bir tekrar ve yine diğer işlenen derslerde genel bir tekrar soru çözme şeklinde ders çalışarak daha çok değerlendirdim.
Evet.
Okul sınavlarına kadar bu şekilde gitti. Haziran ayında bizim okul sınavları online şekilde vardı. Haziran ayında okul sınavlarına hazırlandım. Sınavlara girdik ve bir tatil de yaptım. Sonra Temmuz ayında yeniden devam ettim.
Evet.
Bu sefer artık birinci tekrarlar bitmişti zaten.
Evet.
Daha etkili, daha sistematik, daha sorularla da daha çok pekiştirilmiş bir şekilde birbiri ardına eklenen şekilde Mart TUS'una kadar götürdüm hocam.
Evet. Tekrarlar ve sorularla birlikte.
Tekrar ve sorularla beraber.
Ee, peki son dönemi nasıl değerlendirdik Gençay?
Son dönem aslında gerçekten bir yani sinir harbine de dönüşebiliyor. Psikolojiyi iyi yönetmek lazım.
Evet.
Ben de son dönemde hani zaten sorama son bir ay, bir ay on beş gün kala önceki sınavda da böyle yapmıştım. Soruları bitirip ondan öncesinde son bir tekrar yapardım.
Evet.
Bu sınavda da son ayı, son dönemleri tekrar yaparak geçirdim.
Son tekrar olarak değerlendirdin.
Evet.
Peki Gençay'cığım, e, denemelerle ilgili neler söylemek istersin?
Denemeler tabii ki çok sayıda önemi var. Yani hem kendi yerinizi görmek açısından hem kendi çalışmanızdan kendi kendinize bir feedback almak açısından. Yani çalışıyorsunuz, bir emek veriyorsunuz, tamam güzel ama etkili olabiliyor mu?
Evet.
Nereleri eksik kalıyorum vesaire.
Bir de belki şunu söyleyebilirim. Hani ben de Bursa kursiyeriydim mesela.
Evet.
İşte Bursa'da, Bursa'da mesela e, biz tek bir fakülteydik. Hep aynı arkadaşlarla ben zaten çalışıyordum ve birinci sınıftan beri.
Evet.
E, yani Türkiye içinde benim çok fazla kendi yerimi görme şansım denemelere girmediğim sürece olmaz bu şartlar altında.
Elbette.
Hani insanlar farklı şehirlerde ne kadar fazla çalışıyor, kaç puana kadar çıkıyorlar, kaç oralar tabii ki.
Konumu neresi? Evet, kendi konumu.
Kendi sıralamanızı Türkiye içinde görmek açısından bu şekilde de bence arkadaşlar dikkat etmeli. Hani belki çok iyi çalıştıklarını düşünüyorlardır ama yeterli konumda da olmayabilirler.
Evet. Yani deneme neticede e, bir kişinin doğru mu, yanlış mı, verimli mi, verimsiz mi çalıştığının en gerçekçi göstergesi.
Tabii ki. Tabii ki en sizin yüzünüzde onu çarpan şey aslında.
Evet, evet. E, peki e, soru kaynakları olarak hangilerini çözdün?
Bu soru kaynakları olarak hocam TUSDATA bence gayet yeterli fazlasıyla. Ee, işte az önce bahsettiğim gibi klinisyendir, Metitus'tur, vaka soruları, prospektus, yamdal derken zaten.
Evet, evet. E, e, sınav anını nasıl yönettin e, Gençaycığım?
Ee, Şimdi sınav anı şöyle, e, bence yani işin yüzde ellisi gibi çok önemli bir boyutu kaplıyor. Hani belli bir seviyeye çalışırsınız ama sınav anında gerçekten iş o ana bağlanıyor. Ee, Ben biraz e, hızlı açıkçası okuyan bir insanım. Hızlı da biraz konuşuyorum. Ee, Bu hızlı okuma bir avantaj olabiliyor. Süre açısından hiç çok sorun yaşamıyorum. Ama e, hızlı okuma içinde sınavın baskısı ve o bir an önce çözme isteğiyle beraber e, yanlış okumalar, bazı e, nasıl heyecan hataları diyeyim yapılabiliyor.
Evet. Atlamalar, evet.
Benim de başıma yine bu sınavda geldi. Hatta biraz fazla olduğunu düşündüm. Sınavda açıklandıktan sonra biraz demoralize oldum. Ama yine güzel bir sonuç elde ettik.
Elbette.
Arkadaşlar buna dikkat etsinler. Yani o sürecin psikolojisini yönetmek ve soruları hani en basit soru bile olsa, yani çok dershanede belki yüz kere sizin çözdüğünüz bir soru bile olsa yine bütün şıkları yavaş yavaş sindire sindire okumak, kesinlikle buna dikkat etmek lazım.
Mutlaka, evet. E, peki e, son olarak ne söylemek istersin e, Gençaycığım?
Son olarak e, teşekkürleri yollayalım. E, öncelikle tabii ki aileme.
Evet.
Onun ardından çok değerli TUSDATA hocalarına, e, bu işin arka planında emek veren bütün insanlara, e, bu süreçte desteklerini esirgemeyen bütün arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, sana e, hayat boyu başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
E, yolun bahtın açık olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.